Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve abimle birlikte en iyi şaka yapan kazanır oynuyoruz.
Merhaba.
Gerçekten çok heyecanlıyım çünkü şaka yapmayı biliyorsunuz ki çok seviyorum. Ben çok hazırım. Eğer siz hazırsanız hemen başlayalım. Çok heyecanlıyım çünkü basıyorum, bastım şu an. Bir saniye bir saniye, buna bir isim vermemiz gerekiyor abi.
Kime isim vereceksin ya?
Kesinlikle bu tane buradaki çocuğa bir isim vermemiz gerekiyor. O yüzden ben buna Muro diyorum.
Ne ismi vereceksin? Ya niye Muro diyorsun?
Murat'ın kısaltımı arkadaşlar. Abime şaka yapmayı çok seviyorum çünkü hemen bakalım ne diyor. Yüzünü renklendir diyor arkadaşlar. Ben burada o yüzden boyayı seçiyorum.
Yüzünü boyayacağım.
Evet, yüzünü boyuyorum şu an.
Boyayı seç.
Bakalım hangi renk olacak, yüzü gerçekten çok merak ediyorum. Ne yapacak, uyanacak mı?
Ne kadar çok döktü ya.
Ya, alarm çalıyor.
Bana yapsa ben çok güzelim.
Bunu kesinlikle abime deneyeceğim arkadaşlar. <laughs> Adama bakın, yüzü rengarenk oldu, sinirden köpürüyor şu an. Bir saniye, şimdi alarmla ilgili bir şey yapmamız lazım. Anladım. Alarm çalacak arkadaşlar. Bu yüzden alarm çaldığında eline iğneler batsın istiyorum. O yüzden iğnelerimi oraya diziyorum gerçekten şu an. Bakalım neler olacak.
Yağmur çok kötü gerçekten. Aa!
Gerçekten çok kötüyüm ya.
Adamın eline battı iğneler.
Gerçekten adamın eline battı. Şimdi de arkadaşlar adamı devireceğiz.
Adamı düşürmen lazım.
Adamı düşüreceğiz. Gerçekten bunu güzelce yapmam gerekiyor. Su koyarsak adam düşmez arkadaşlar. Kaymaz, bir şey olmaz. Ama yapıştırıcı koyarsak hemen yapıştırıcımı koyuyorum. Bakalım neler olacak. Umarım doğruyu seçmişimdir şu an. Bakalım doğruyu mu seçtim.
Bence yapışacak.
Bakalım. Değil mi? Yapışacak gibime geliyor. Ve düştü, kazandım.
Yapıştı ayağı.
Hemen geçiyoruz arkadaşlar yerimize. Şimdi ne yapıyor? Bakalım yerleri mi siliyor?
Ne öyle ki? Yerleri siliyor Yağmur işte.
Değil mi? Yerleri siliyor, temizlik yapıyor. Ben temizlik yapan arkadaş insan severim ama bu yanına bırakmaz. Bu evde adam böyle duramaz. Şimdi ne yapalım?
Yerleri boya, yerleri boya.
Yerleri boyayalım değil mi arkadaşlar? Abim de çok fena yalnız. Abi bu şakaların hepsini sana yapacağım, göreceksin.
İşte yapamazsın Yağmur.
Na, bakalım ne yapacak arkadaşlar? Yemin ediyorum anneme böyle bir şaka yapsam beni herhalde öldürür. Düşünsenize her yer mor oldu, mor. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bir de bezine bir şey yapmamız gerekiyor. Koku spreyi sıkmamız gerekiyor. Bir tanesi sağdaki arkadaşlar o da sprey, diğeri de osuruk spreyi, çok kötü.
Sık koku spreyini Yağmur. Iy, çok kötü kokar.
Ay bezine sıkıyoruz bir de, gerçekten iğrenç. Ben kusacağım şimdi, adamı düşünemiyorum. Bakın Muro ne yapacak arkadaşlar. <laughs>
Şöyle deyip durma ya adamı.
Adam bayılıyor, Muro bayıldı. Aa, bir şey daha yapacağız arkadaşlar. Şimdi vantilatör, vantilatörü koparmamız gerekiyormuş. O yüzden ben tornavidayı seçiyorum arkadaşlar. Bakalım kopacak mı? Kopacak mı sence? Doğru mu yaptım?
Bilmiyorum Yağmur ne yapacak?
Allah kafasına düş. Abi dikkat et kafana düşmesin.
Ya ben değilim o, bana niye yapıyorsun?
<laughs> O sensin. Ay yer yer devrildi arkadaşlar. Muro çıldırdı. Muro arkadaşlar bisikletini almış. Nereye gideceksin? Sokağa çıkma yasağı var. Çıkamazsın, çıkamazsın. Şişirelim diyor.
Ya belki bisiklet sürmek istiyor, ne var?
Arkadaşlar şimdi iğne, ben iğneye bu, bu sefer kullanmak istemiyorum. Yandaki zıp zıp aletini seçiyorum. Bakalım neler olacak.
Zıp zıpla mı değiştireceksin bunu?
Ah Allah Allah, Muro <laughs> Muro düştü arkadaşlar.
Çok kötü oldu.
Ne yapacak şu an? Hayır, mutlu olamazsın Muro. Şu an mutluca zıplıyor. Mutluluğunu bozmak benim elimde arkadaşlar. O yüzden ben taşı seçiyorum. Bence taşa takılabilir.
Taş mı koyacaksın altına?
Yoluna taş koydum. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın, düştü düştü. Ya yemin ediyorum zevk alıyorum böyle kötülük yapmaktan.
Ya yüzüstü düştü ya hem de.
Şimdi ne diyor arkadaşlar? Kesinlikle ne yapacak biliyor musunuz? Arkadaşının arkasına dönüp taşa bakacak ama taş artık taş değil çünkü taş bir bomba arkadaşlar. Bakalım, umarım yüzüne patlamaz. Bomba patlıyor. üç, iki, bir.
Taşa vur. Vurdu.
Bomba. Ay yemin ediyorum bu Muro çok salak gerçekten.
Uçurdu.
<laughs> Ne oldu?
Uçurdu resmen.
Kendi uçtu. on metre öteye uçtu. Bakalım şimdi ne olacak? Muro'muz parka gitmiş arkadaşlar. Elinde böyle tenis raketiyle bir şeyler zıp zıplatıyor ama ben yine bence pimpon topu yerine bomba koymalıyız.
Pimpon topu.
Sence? Bence de öyle yapmalıyız.
Evet, koy hadi bombayı.
Hemen bombayı seçtim. Yine Muro'nun yüzüne bomba.
Suratı simsiyah oldu.
Abi şu an sana benziyor. İkiniz de siyah oldu. <laughs> Şu an sana benzedi biraz.
Ya hiç de bile benzemiyor.
Arkadaşlar tabii ki de gidecek yüzünü yıkayacak çeşmeden ama ben çeşmeyi bozacağım şimdi. O yüzden çekiç de bozulmaz diye düşünüyorum. O yüzden yandaki aleti seçiyorum. Bakalım neler olacak. Gerçekten çok heyecanlıyım. Çünkü su fışkırsın uçsun havaya istiyorum. Abime bakın, tam bir yıkık arkadaşlar.
Yüzünü yıkasın, bırak da Yağmur, yeter artık.
Gerçekten tam bir zavallı. Muro'ya çok üzülüyorum. Muro arkadaşlar evine gitmeyi bekliyordu. Otobüs durağında ama Yağmur rahat durur mu? Asla rahat durmaz. O yüzden ben iğne koymak istemiyorum. Gerçekten artık canı acısın istemiyorum. O yüzden glue'yla yapıştıracağım seni.
Ne yapacaksın?
<laughs> Gerçekten seni yapıştırıyorum abi.
Yapıştırıcı mı kullanacaksın? Ya ben değilim o, bana ne yapıyorsun?
Ya biraz sarışın ama ismi Muro. Senin de Murat, o yüzden aynı.
Hiç benzemiyor bir kere.
Poposu yırttı. <laughs> Bunu abime deneyeceğim. Ne yapıyor arkadaşlar? Depresyona girdi, uyuyakaldı durakta ya. Yemin ediyorum bu kadar saf bir çocuk görmedim ben. Ben bunu uyandırmam gerekiyor. Ama biraz kötü bir şekilde uyandıracağım arkadaşlar. Altına işemiş şakası. Bunu abime yapmıştım bir kere, hatırlıyorsun değil mi abi?
Evet hatırlıyorum, hiç de güzel değil.
<laughs> Utandı utandı. Muro'muz eve geldi arkadaşlar. Çok zor bir gün geçirdi ama evde onu daha çok büyük sürprizler bekliyor. O yüzden ben hemen kovamı kafasına yapıştırıyorum arkadaşlar.
Yağmur, kovanın içinde ne var?
Kova belki bayılır artık, hastaneye gider.
Aman! Boya varmış ya.
Ay, şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Işığa götürdü bizi. Şimdi şok, şok bir sürpriz yapmamız gerekiyor. O yüzden kıracağım, kıracağım, kıracağım.
Işıkları kır Yağmur, elektrik çarpsın.
Elektrik çarpar değil mi abi, öyle yapar. <laughs> Bu çocuk nasıl hayatta kalıyor? Yüzünde kaç kere bomba patladı ya. Muro'nun doğum günü partisi. Muro'cum sana çok doğum günü şeyi söylemek, şarkısı söylemek isterdim ama yapacağım şakalardan gerçekten haberi yok. Doğum gününü berbat edeceğim. Happy birthday diyor arkadaşlar. Tabii ki de konfeti seçmeyeceğim ve patlayıcı seçeceğim. Ne yapacak?
Yağmur, dinamit mi koydun oraya?
Ay evet, dine mum. İşte mum yerine dinamit <laughs> üflersen böyle olur Muro. Hediyesini arkadaşlar yumruk ve örümcek var. Hangisini seçeyim abi? Bence yumruğu seçeyim değil mi? Bence yumruğu seçmem gerekiyor.
Bilmiyorum Yağmur, çok kararsız kaldım.
Ben hemen yumruğu seçiyorum. Bir tane de suratına yumruk yesin bakalım. Abim yani ben gerçekten sana çok yumruk atmak istiyordum. Artık doğum gününde sana böyle <laughs> bir sürpriz yapabilirim herhalde.
Yağmur yapamazsın, ben bunları yemem.
<laughs> Muro arkadaşlar dışarı mı çıkacak? Ne yapacak? Şu an evinin dışına geldik. Ding dong kapıyı çalıyor.
Kapıyı çal diyor Yağmur.
Hangisini seçsem abi sence? Bence yanan çantayı seçebilirim değil mi?
Bilmiyorum ben, yanan çantayı seç, evet.
Evet, yanan çantayı seçelim bakalım neler olacak. Gerçekten çok heyecanlı. Yangın var Muro, koş koş. Koş, yangın var çocuğum, yangın. Hemen koşuyor arkadaşlar, söndürecek mi? Ay Ayağı hep ben ne bu ne pis bir şey ya.
Mahvoldu ayakları, hep her tarafı yemyeşil boya patladı.
Gerçekten hiç bilmiyorum arkadaşlar. Ne diyor arka abi şu an?
Geri dönerken şimdi ne yapalım Yağmur?
Geri dönerken suda kayar mı sence? Sence ne yapalım?
Bilmiyorum. Ba- barut mu koysak?
Barut koyalım değil mi? Bir değişiklik olsun diyorum ben, barut koyuyorum. Ama barutta da ne olacağını bilmiyorum arkadaşlar. Bakalım, umarım böyle kayar düşer bir şeyler olur artık. Şu Muro'dan kurtulmak istiyorum ben. Ne yapacak? Pat <gasps> Patlayıcıymış o arkadaşlar.
Patladı.
Muro bayıldı.
<laughs>
Ambulans alo. Gelin çabuk, Muro bayıldı. Şimdi ne yapacağız abi? Stres filmde kapıyı kaplayalım. Bunu sana yapmıştım, hatırlıyor musun?
Yapmıştın bana Yağmur. Yapmıştın, evet hatırlıyorum.
Evet, hemen bunu seçiyorum arkadaşlar.
Ne yazık ki hatırlıyorum.
Bence kesinlikle bu. Değil mi? Bu mu?
Evet bilmiyorum.
Hadi Muro kalk, eve koş koş koş.
Ben de bilmiyorum.
Yem, poposu yanıyor arkadaşlar. <laughs> Poposu yanıyor.
Aman tanrım, her tarafı yanıyor.
Koşuyor ve güm. Ben dedim doğru yaptım ya, bu Muro'nun çektiğini kimse çekmemiştir ya. Bakalım bakalım Muro'muz işe mi gelmiş, okula mı gelmiş? İşe gelmiş bence arkadaşlar, değil mi?
İşe gelmiş Yağmur.
Şimdi kulağını yak diyor değil mi abi?
Evet, kulağını yakıyor.
Kulağını nasıl yakacağız biz?
Demek ütü, ütü var orada, ütü.
Ütü ütü değil mi? Ütüyle Allah'ım ya Rabbim, çok kötü bir insanım.
Isıttık telefonu.
Ay çok kötü arkadaşlar, telefonu çal...
Aman tanrım.
Ama <laughs> bu şakayı sana yapamam, sonra hastaneye gitmek zorunda kalırız.
Oo, suratına bastı Yağmur.
Şimdi ne yapacağız? Düşürmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bence kaykay koyarsam düşer değil mi üstüne basıp?
Bilmiyorum Yağmur, tel mi çekeriz?
Hemen kaykayı seçiyorum arkadaşlar. Kaykay kaymakta çok istemişimdir. Annem hep düşersin diye izin vermemişti bana. Hadi bakalım. Hoppala. Aa, yapamadım arkadaşlar.
Düşmedi.
Düşmedi. Başaramadım. Evet arkadaşlar, kaykayımız olmadığı için ben hemen buradaki turuncu boru mudur nedir o? İpmiş arkadaşlar.
İp ip Yağmur orada ip.
İp ip ipe takılıp hoppala düştü arkadaşlar, başardım. Parka gelmiş Muro'muz, kaç yaşında utanmadan kaydıraklardan kayıyor.
Yağmur o küçük işte ya.
<laughs> Ya o sensin sen. Sensin bu. Şimdi arkadaşlar diyor ki poposunu yakın diyor. Bunu bence çok iyi yaparım. Şimdi neler var abi?
Sağdakini seç Yağmur, sağdakini.
Sağdakini mi seçeyim, emin misin?
Evet evet sağdakini seç. Isıtacak orada.
O zaman sağdakini seçiyorum arkadaşlar. Kaydırak erimesin abi.
Erimez erimez.
Ay yapışacak, yemin ederim poposu yapışacak şimdi sıcakla. Ay Allah'ım yarabbim. <laughs>
Çok kötü oldu gerçekten.
Çok kötü, yanıyor yanıyor. Üfleyeyim gel. <laughs> Havuza atlayacak arkadaşlar ama havuzun dibine diken koyarsam atlayamaz. Hemen dikenimizi açıyorum.
Atlarsa da batar.
Ay yemin ederim bu Muro'yu ben neler çektirdim. Koş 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 koş, hoppala, bir de oradan yedim <laughs> arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım çok merak ediyorum. Park gününü gerçekten mahvettim. Arkadaşlar bugünlük bu kadar şaka yeter diye düşünüyorum. Muro bizden gerçekten çok çekti çünkü eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like atın ki ben de ona göre devamını çekeyim arkadaşlar. Eğer yirmi bin, yirmi bin like gelirse arkadaşlar Muro'ya şaka yapmaya devam edeceğim.
Kaç bin like'da Yağmur?
Hatta bu yorumları aşağıda yorumlara yazdığınız şakaları da abim üzerinde deneyeceğim ama yirmi bin like unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.